Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Kraliyet Turnuvası'nda oldukça kullanılan tazı ve dev destelerine anti ve sağlam bir desteği göstereceğim ve onunla oynayacağız. Ama ondan önce bir şey göstermek istiyorum. Şimdi nasıl? Tamam, şöyle turnuvalar. Bir klasik mücadele fullemeye çalıştım. İlkinde 9'da kaldım, <laughs> ikincisinde 11'de kaldım, aşırı gıcıktı. Sonuncusunda da fullemeye başardım. Şimdi o kitabı kullanmamız gerekiyormuş. Ne yapacağız? Sıkıntı. Şimdi Goblin'in bassak iskeleti mi? Ben iskeletten yana hakkımı kullanıyorum. Kitap gitti bakalım. Şimdi artık açabiliriz sandığımızı, kitabımızı aldık. Efsanevi tabii ki beklemiyorum ama zaten küçük bir sandık. Yine de göstermek istedim. <laughs> Bir tane top arabası vardı. Yani bir tane destansı veriyor sadece. Bir de buradaki sandıkları açalım. 300 tane elit gelirse yakınlarda 8000 kupa serisinin umarım son bölümü gelecek. Ve şunu fark ettim. Ben kendime zulm yapıyormuşum bayağı. Çünkü balıkçıyla kraliyet devi desteleri gerçekten çok rahat oluyormuş. Şimdi azıcık elit geldi de bakacağız artık. Bundan da bir şey, tamam, 12. Bu da son sandık. Hiç de bir şey gelmedi. Bakalım ne kadar elit var. Yani geldi. 53. Tamam. Gerçi şuradan yapabiliriz. Artık hayaleti de elit yaptık. Ama bunu videoda yükseltirim. Şimdi maçlarımıza geçelim. Oynayacağımız hesaba girdik. Deste bu şekilde. Şöyle ilk maça geçelim. Nicholas diye biri geldi. Tamam, bol şans dileyelim. Ne alaka? Şöyle bir şövalye. Aslında Tesla yerine havan da alınabilir ama o zaman da böyle hiç sıfır hatayla falan oynamamız gerekir. Çünkü havan çok aşırı yetenek isteyen bir kart. Tamam, fişekçisi varmış. Desteklemezse Tesla orada öldürecek zaten. Tamam. Mükemmel bir... Neyse. İskeletlere bak. Tabii ki bakmadı.
Yani depremin cezasını vermek istiyorum aslında. Yoksa atılmaz tabii böyle. Tamam, bir de cellatıma güveniyorum aslında. İki tane vurdu. Tamam, iki tane vurdu. Aslında ana kuleyi açabilir miyiz? Bence açabiliriz. Tersten bir şövalye attım o yüzden. Oo. Şimdi şövalye de vuracak. Aa, şövalyeden hasar yedik orada ama ana kulemizi atacaktık sonuçta. Tamam, tersten geliyor, haklı. Onun önünü destekleyemez, binicisi dönmedi. Aslında cellatı niye tersten attım ya? Hani 5 iksir sonuçta. İskeletle sen çevrileceğini düşünüyorsun. Ya şövalyeyle düşünüyormuş. Onun arkasına binci gelecek. Gelmedi. Tamam, yine de mezarlık atabiliriz. 2x'e giriyoruz hazır. Oo. Hiçbir şey atmayacağım ona. Özelliğimi bastım. İksirim dolmuştu çünkü. De fişekçi nasıl da kaçtı oradan. Nasıl da kaçtı oradan. Tamam. Mezarlık çok güzel vurdu. Şöyle bir cellat. Oo yalnız. Şöyle tanklarını geriye çektik. Evet. Bir de fişekçi ölsün diye. Tamam, o binciye bir şey atmayacağım da ana kulemizi açmamışız biz. <laughs> Fazla vurdu. Onun yerine bir hata çıkalım. Mezarlık zehir yaptım. Köprüde kesemedi. Binici atsa kasırgamız var. Evrimli Tesla da döndü. Mezarlık sağlam vurdu bayağı. Şu an tam da diyecektim bir binici gelecek. Anti depreme attık. İyi oyundu diyelim artık. Şimdi cellat attım ve agresif bir hatan kalkabilir. Çünkü zaten cellat ortalığı süpürecek. Neyle tutabilir? Depremini çıkardı. Hiçbir şeyle tutamaz. Tamam, paketini attı ama faydasız. Cellat vur. Cellat. Neyse, ana kulemizi açalım. Maç sonu da olsa açılacak mı? <laughs> Açılmadı. Tamam, açtık şimdi. Mezarlıkla bitirelim. Biterse artık. Tamam, iyi oyuncu diyelim.
Şöyle ikinci maça geçelim. Bir ustalık bitti ama hangisi bilmiyorum. Bol şans diyelim. Klanının ismi değişikmiş. Önden Tesla hamlesi güzel ya. Destede pahalı ve 3 tane büyü var diye fazla bir şey oynamak istemiyorum. Oo. İyi oyundu. Bitti oyun. Hani tam bitmedi de anladınız siz, hani öyle kraliyet devi atılmaz. Oo. Bir de oklar. Agresifti ama şövalyenin canı yok. Tamam. Tamam, onlara zehir atmayacağım, o kadar da değil. Cellatla savunuruz. Hatta yo, gerek yok. Değişik bir kraliyet dev destesi var. Tamam, onun önüne şövalye gelir büyük ihtimal, cellatın önüne. Tamam. Kule görmedi. Kuleye de vurduk. Tamam, küçük prensin özelliğine bastım. Değişik bir top. Yakacağız onu. Mezarlık atmadım. Yani döndürmedim. Tamam, şimdi okçusu döndü gerçi. Tamam. O saçmaydı. Bayağı saçma. Şöyle bir zehir dağıtalım. Yavaşlasın bir de kraliyet devi. Yalnız kraliyet devi vurmuyor ya. O sağlam hasar yedik. Neyse. Tersten mi gidelim? 600 hasar. Tamam ya. Şöyle bir özellik bastım. Ne yapacağız? Duruma göre tersten gidelim. Gidelim. O okçusunu da çıkardı. Tamam, zehre gerek yok o yüzden. Tesla'yı diktim, o kuleyi aldık bu ihtimal. Şöyle bir yo. Eyvah. Varmış. Köprüden cellat atalım. Köprüden bombacı gibi. Vur. Helal be, vurdu cidden. Küçük prensi döndürelim diyeceğim de yeni öldü. Cellat bir tane daha vurdu. Tamam, ona atak yaptırmadan biz atak yapmalıyız diyecektim.
Şöyle bir cellat da atalım. Elektro zıpladı bu arada. Vurmaz o. Tamam, bendeyken vurmuyor. Yalnız köprüyü geçmedi ki. Neyse, okçusunu çıkardı. Korumasını yeni çıkarmıştı. Şöyle bir kasırga. Ah be, cellat sonuncuyu vursaydı neyse. İyi oyundu, bitti oyun zaten. Zehri döndürdüğümüz anda. Aynen. İyi oyundu dedik. Son anda oyun yönünü değiştirmemiz etkili oldu bayağı.
Hiçbir şey basma Kerim. Kerim. Kerim vallahi döverim seni. Kerim vallahi döverim seni. Vallahi döverim seni. Kerim bak kullanacağım ben. Benim bir sürü paraya ihtiyacım var. Kerim döverim. Şakam yok, çok kötü şeyler olur.
Şöyle sonraki maça geçelim. Bir maç yenildim ama onu yani yenilme sebebim internette, o yüzden koymadım. Hani sonunda komple internet gitti, bir de arama geldi. Hatta şöyle kapatalım. Gelmesin bir daha. Sana da bol şans. 3 iksirimiz yürüyor. Oo. Yalnız keşke cellat atsaydık. Oo. Hem antileri çıkardın hem agresifsin. Pahalıya patlayabilir. Tamam, zehri attım bu arada hiç. Hani <laughs> onun yaptıkları yanında fazla bir şey değil. Oh, oklar falan. Bugün iksir bol. Gerçi iskeletleri arkadan atıp şövalyeyi destekletebilirdik. Neyse tamam. Aslında özellik basabilirim. Aslında ama şövalyesi de vardı değil mi? Neyse, ne yapıyorsun? Yandın. 3 iksiri daha yetişir mi? Yetişti. Şöyle bir kasırga daha niye bilmiyorum. Çok gereksiz bir kasırgaydı, onu fark ettim. Ama vurduk kuleye biraz. Şöyle bir cellat giderse artık. Şimdi cellata büyülü okçu atmayı denerse iskeletler atacağım. Hatta direkt şöyle tahmin edelim. Ne yapıyorsun? Şövalye niye arkaya gidiyorsun? Niye? Niye?
Neyse. Cellat kulede. Ama rakipler çok hatalı oynadı diyeyim. Arkada da iskelet vuruyor. Hançer düşesinin mermileri boşa gitmesin, hemen sabitleyelim şövalyeyi. Evet, mükemmel bir büyülü okçu. Tesla da atılabilirdi de. Hani hiç yaşamasın bir de daha kart atamasın diye oraya zehir attım. Hı. Aslında savunabilirim 30 saniye de. Mezarlık şövalye yapacağım. Tamam, vurur o iki tane de. Sıkıntı değil. Bir tane vurdu. Bitir mezarlık. İşte bu. Cellat bitecek mi acaba mezarlıkla? Zehirli. Tamam, bitti, güzel. Şöyle maçları göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Şunu bir göstereyim internet koptuğunu. Hani <laughs> bundan sonra ben yokum. Arkadan Küçük Prens falan atıyordum da. Yani atmaya çalışıyordum daha doğrusu. İşte bundan sonra internet koptuğu için, bir de arama geldiği için bu maçı koyamadım. Yoksa gördünüz yani eşleşme bendeydi ve yeniyordum. Neyse, video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.